Evet, şöyle bir yalap şap süpürdü, yıkadık, temizledik. Önce bir çay içelim. Ondan sonra hatta ben çay içerken şu kızartma tenceresi de kalkacak buradan. Sabah Ali patates kızartmış bize, dedim ya çok güzel böyle yumurtalı patates yaptı. Kocacığım sağ olsun. Şunu alayım. Şurada da böyle bir iki bir şeyler var, yanına içine koyacağım. Duvarlar berbat. Bu duvarlar hep tamirat yapılacak. Makinemin 49 dakikası kalmış. Ben şimdi bir çay içeceğim. Canlar, kapatayım altına. Bir çayla bir şeyler atıştıracağım diyorum ya. Çok acıkıyorum ben. Aşırı acıkıyorum. Bu acıkmalar çalkala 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 çalkala. Bana neden çalkalıyorsun diyor o gün çocuklardan biri sordu ama şimdi hatırlamıyorum hangisi sormuştu. Ben de dedim ki içinde böyle hani olur ya bulaşık makinesinden. Gerçi su falan içerken pek çalkalamıyorum ama bulaşık makinesinden belki bir deterjan kırıntısı mırıntısı bir şeyler falan kalır diye dedim. O yüzden çalkalıyorum dedim. Bir de çay bardağını sıcak suyla çalkalarsan çay çabuk soğumaz. Çünkü çayı bardağı ısıtıyorsun ya sıcak suyla. O yüzden çay çabuk soğumaz dedim. Oğluşum soğumuştu galiba. Bana çay, Nilay'a yoğurt. İçine biraz ekmek doğrayacağım. Biraz fazla koymuşum galiba yoğurdu. Bunun hepsini yemez. Baba. Baba. Aşkım. Devir kızım devir. Anan temizler o dökülürse. He? Bunları da böyle işte koyacak yerim yok. Böyle buralarda sürünüyor. Nereye koyacağım ben de bilmiyorum. Arka balkondaki erzak dolabımı bir düzenleme yapmam lazım. Onun da içi dolu da belki bir iki tanesinden falan böyle bir yer açılır gibi düşünüyorum. Buradaki erzak dolabında zaten yer yok. Yani hepsi dolu. Ay şunu baksanıza, burada burası böyle dolu. Buralar böyle dolu. Yani her yer dolu. Boş yer hiç yok. Ne diyelim, sağlık olsun diyoruz. Kendimizi öyle avutuyoruz. <laughs> Evet, ben çay içerken robot da mutfağı süpürsün. Önce git durdu mu?
Burada, çabuk.
Tamam, al oradan. Yok mu? Şunu bir kaldırayım ben buradan yalnız tabii ki. Kalk kalk kalk. Allah Allah. Kalk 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 kalk.
Tamam, ben alıyorum.
Hadi. Pamuk şekerci gelmiş.
Abi. Abi. Geldim.
Yakup istiyor mu sor ya da beraber yiyin.
Beraber yiyeceğiz.
Tamam, saçlarını topla Aylin. Pamuk şekerini al. Ondan sonra saçlarını bir topla.
Hangisini istiyorsun bana söyle.
Aa, abi mor.
Mor istiyorsun. Buyur abisi. Buyur. Bir tane mi?
Evet.
Alayım 15 lira.
Başka mor var mı abi?
Abisi bunlar var.
Mavi. Yok, pembe abi.
Pembe mi? Buyurun bayan.
Yeşil de varmış.
Bereket versin bayanlar.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Pamuk şekercimiz de çok kibar maşallah. Pek kibardı. Bayanlar bayanlar diyerek konuşuyor. <laughs> Neyse, çocukluğumda en sevdiğim pamuklu şeker, en sevdiğim şekerlerden biriydi. Evimin dağınıklığı. Ay, çocuklu ev anca böyle olur. Neyse, bugün zaten biraz da şey yaptık. Ya çocukların hepsi evde olunca ister istemez biraz dağınıklık oluyor. Şu yürüteci de oradan kaldıramadık. Henüz onu bugün halledeceğim inşallah. Evde bazı değişiklikler yapacağım ben de yani. <laughs> Yakında görürsünüz. Bakalım. Dur yavaş. Hadi aşkım. Dünden kalan biraz simit vardı. Çayla onu canım çekti. Dur aşkım. Dur. Tabii dünkü simit biraz şey ama bugün de çarşıya gittiğimizde markette taze taze simitler vardı. Alsam dedim eve gidince çayla yerim. Sonra da aklıma geldi. Bir iki parça evde vardı. Aman dedim Göknur şimdi ziyan etmeyelim. Almadım yani. Taze tazelerdi. De neyse. Bunları evdekileri değerlendirelim. Değil mi kuşum? Değil mi kuşum? Oh, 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 oh. Dur annem yapma. Ah. Üstüme Oy oy oy. Pijamama damladı diye onu eliyle siliyor. Kurban olurum. Kurban olurum seni verene. Ah. Hadi. Uçak geliyor. Aferin benim güzel kızıma. Tatlı kızım benim. Benim şeker kızım benim. Yeşinde büyüsün kızım. Oh. Oy. Oy. Hadi çiçek kızım. Yerim ben seni, yerim seni. Bana bakınca ben sana aşık oluyorum. Aşık. Bakar mısınız?
Üç renk aldım. Üç renkte olmalısı.
Pamuk şekeri Aylin getirince Nilay'ın verdiği tepki. <gasps> Ay! <laughs> Getir.
Ve üç renkte. Hayır şuraya koy.
Heh. Dur, dur sana pamuk şeker yedireyim. <laughs> Nasıl bir şey? <laughs> Allah'ım ya. Ya bunun var ya verdiği tepkilere ben bayılıyorum gülmekten. Ay neymiş bu? Sevdin değil mi? Sevilmez mi ya? Pamuk şeker sevilmez mi Allah aşkına? Çocukluğumuzda ne kadar çok severdik. Ağzına koyuyorsun hemen eriyiverip gidiyor. <laughs> Kız yerim seni kız. Güzel mi? <laughs> Allah'ım. O ilk verdiği tepkiyi keşke o anda kamera açık olsaydı. Ki ablası getirdi böyle sanki yıllarca pamuk şeker yemiş gibi. Yani pembe pembe diye ilgisini mi çekti nedir böyle görür görmez ay deyince böyle Aylin de ben de bir gülme koptuk yani. Sanki senelerce yemiş pamuklu şekerin ne olduğunu biliyor. Ha, yemem demiyor pamuklu şekeri. Yok yoğurttan da bayağı bir yedirdim. Islak mendil.
O şeyden süreceğim. O iyice kopartacakmış.
Ha, o mu kopartıyor?
Galiba.
Ha.
Babam dedi.
Hadi geç.
Oyun oynuyor.
Şimdi buraları süpürdüm. Elektrikli süpürgeyle kaç günden beri balkona el atmıyordum. Elektrikli süpürgeyle her yeri bir güzel süpürdüm. Şurada marketten aldığımız topraklar var. Bu toprakları saksılara dökeceğim. Boş saksılar var. Ondan sonra ortalığın bir tozunu toprağını alacağım. Bitireceğim işlerimi. Alper'e dedim Nilay'la bir 5-10 dakika ilgilenir misin oğlum dedim.
Sonra bir de buralara böyle çocukları hepsini içeriye aldıktan sonra buraya su dökeceğim kovayla. Hani herkes eve bir geçsin. Aslında bunu şey yapmasam da olur ya. Niye böyle şey yapıyorum ki? Bu da burada ama işte. Acaba bu saksıyı nereye koysam? Şimdilik öyle kalsın orada. Ötekini bunu böyle koydum buraya ama neyse. Bu topraklar nereden almış bunları? Hangi marketten almış? Migros'tan almış. Niye Migros'tan? Migros'ta pahalı oluyor. Niye Migros'tan almış ki bu toprağı? Şok'ta A101'e falan geliyor. Daha uygun oluyor. Neyse. Bunu biz bir şey yapalım. Bunu buraya koyacağım ama şimdi buradan da dökülür. Bence şeyde koyayım. Direkt askısında koyayım. Ve nereye asayım? Şuraya asmıştım değil mi ben bunu? Ha, evet. Bunu ben buraya asmıştım. Heh, şöyleydi. Bunu böyle yapalım. Şimdi altlarını deldim ya. Direkt aşağıya hemen toprak icabında dökülebilir. Bu ancak yani ay döküldü. Şu toprak 10 litre. Şu gördüğünüz toprak 10 litre ve nasıl ısınmış toprak. Ve yetme, doldurmadı. Düşünün. Vallahi taş da var içinde. Doldurmadı. Zaten bu topraklar böyle bir değişik bir toprak. Nasıl bir şeyse suyu döktüğünüzde böyle bir iniyor. İşte bahçe toprağı olsa daha güzel olur da nereden alacağım, nereden getireceğim? Ben de böyle markette zaten elimin altında diye oradan alıyorum hemen. Diğerini de buna boşaltacağım muhtemelen. Şimdi 2 poşet yani 10 litre deniyor ama bunda 10 kilo var mı Allah aşkına? 10 kilo olsa ben bunu kaldıramam ki. Litre kilo farklı mı oluyordu? Neydi kız?
Şimdi bunun hepsini almayacak. Yarısını boşaltacağım. Diğer yarısını da ona boşaltırım diğerine. Sonra iki şey daha alırız. Ya da bir yerlerden gidip toprak getirsek bir karıştırma yapardık. Marul falan ekelim diyoruz ama marul ekelim diyoruz. Başka şu tarafta kutum var. Ona iki şey yapayım. Şuna direkt başka koyarım. Bunun içi yarım. Bunun içindeki de biraz market toprağı karışık zannedersem. Kenara. Çer çöp de var. Buna şimdi suyu döktüğün zaman bir şey ekiyorsun ya, suyu da içine döktüğün zaman bu toprak böyle iniyor. Kim arıyor? Annem arıyor. İndiği için de tekrar üstüne toprak eklemen gerekiyor. Bunun hepsini buna ekeyim mi? Dökeyim ben. Kalanı al bir şey, bir toprak kaldı. Dökmek de istemiyorum bir yere. Tamam.
Ne bu ne?
Şey kızım ya, topraklarını saksılara toprak koyuyorum. Bir şeyler ekeriz bunlara. Aylin bunu artık direkt çöpe atsana kızım. Hadi bunu al. Şeydeki çöpe at. Ha, tamam. Bunu buradan koparman lazım kızım.
Bak.
Bu buradan koparılması lazım. Hadi bunu çöpe at. Şuraların tozunu alayım ben.
Bu da minnacık kopmuş. Başka da yok.
Ha?
Az bir şey kopmuş. Şuraya da gideceğim.
Yakup çıktı mı eve?
Koşa koşa evet.
Geçti mi Yakup içeri? Üstünüzü değişin, üstünüzü. Yakup'a söyle üstünü başını değişsin hemen.
Çoraplarına varana kadar değişin. Aylin. Yakup'a söyle, çorabınıza varana kadar değişiyorsunuz.
Yakup yine aşağıya.
Ha?
Yakup aşağıya iniyor.
Aşağıda mı? Tamam. Ha, sen onu at, ondan sonra elini yüzünü yıka çorabına varana kadar.
Ben de 5 dakika inebilir miyim?
Üstünüzü değişin. Ha?
İnebilir miyim 5 dakika? Anneciğim o getirilen kek Ece'nin yengesi.
Efendim. Ha?
O getirilen kek Ece'nin yengesi.
Hı hı. Tamam.
Yengesi dediğim de yengesi sayılır mı?
Peki sen aşağıya in annenlere.
Beren abla var ya.
Annen tamam kızım, tamam. Annenle dedi ki yemek verecekti. Anneanne verir, annem gel sen ya da hiçbir şey deme, boş ver, neyse ben hallederim ya. Kafam karıştı şimdi. Şimdi buraları süpürdüm. Şu elek kapıyı da sildim. Şu kapı ağızlarını sildim. Buralara da su döktüm, yıkadım. Ondan sonra şuraları falan da yıkadım arkadaşlar. Terlikler falan hep böyle toz olmuş. Her yerin tozunu aldım. Sıra geldi çiçeklerimi sulamaya. Çiçeklerimi de sulayıp artık içeri geçeceğim. Şuradan mı döksem? Hep diyorum ya, bu güller bu köşede olmadı. Gülleri oradan almam lazım. Güllerin sürekli güneş gören bir yerde olması gerekiyor bir de. Orada pek güneş görmüyor. Ay, şunları da hemen. Ay yere döktüm, neyse. Burada da sulaması biraz zor oluyor ama.
Çiçek sulamak için daha büyük bir şey lazım bana galiba. Ya da hortumu falan tutmam gerekiyor. Şuna biraz daha. Bunların da dibine toprak dökme koymam lazım ya. Toprak nasıl böyle eriyip gidiyor? Şurada bir araba geldi. Havalar serinledi ya. Akşamları hep içerideyiz. Balkona pek çıkmaz oldum. O yüzden balkon bu ara bakımsız kaldı. Toz toprak olmuş. Her yeri bir süpürdüm, sildim, temizledim. Bolca verelim sularını. Biraz suyu varmış bunun. Evet, temizlik yaptığım bezleri de yıkadım, sabunladım, oraya koydum. Bu da burada hazır ama bizim biraz daha toprak almamız lazım. Şu da dolacak çünkü. Ali de marul fidesi falan ekelim diyor. Bakalım nasip kısmet eksek olur. 2-3 tane ekeceğim ya yine. Güzel oluyor. Arada yapraklarını koparıp toplayıp salata yapıyoruz. İşte hoş pazardan almayacak kadar olmuyor. İlla ki pazardan alıyoruz ama hani böyle elinin altında marul olması, bir şeyler olması böyle güzel oluyor. Neyse buraları da zaten yıkadım, temizledim. Artık içeriye geçeyim. Robot da süpür sil yaptı zaten mutfak, koridor. Salonum çocuklu ev dağınık. Temiz, sadece oyuncak dağınıklığımız var. Nilay'ım uyumuş yavrum. Bulaşık makinesi, pardon çamaşır. <laughs> Ay konuşamadım bile kız. Böyle bir anda hapşırık gelince. Çamaşır makinamdaki tripodumu balkonda unuttum.
Çamaşır makinamdaki çamaşırlar çıktı. Onları hemen kurutmaya koyuyorum. Koyu renklileri atıyorum. Koyu yani siyahları, koyuları atacağım. Ay bunu buraya koyayım. Bu da benim pantolonum. Günlük giydiğim salaş pantolon. Böyle bir yerinde sökük vardı. İğne iplikle dikersem çok tutmayacağını düşündüm. Ya anneme diktireceğim ya da terziye vereceğim.
Bu da tamamlandı.
<laughs>
Bu da tamam. Bir kez şarkı.
Bunlar da olmadı.
Diğerleri tamamlandı. Bunlar yazıyor mu? Bir, iki karakter. Kalem var. Neden?
Şunu al diye
Bekle, bekle, bekle.
<laughs>
Dur, dur, dur.
Aşağıya annemin yanına indim. İsim şehir oynayacaklar çocuklar.
Ha, bu yazıyor. Aynen.
Erdem nerede?
Bekle, ver onu bana, al sen şunu. Kapattı. Yazıyor, yazıyor, o yazıyor, o yazıyor. Evet. Ne oldu? Tamam, bu da yazıyor.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Ya ne yapıyor?
Kek yapmışlar. Ben de evdeki son işlerimi bitiriyordum.
Yok, bu da yazıyor.
Aşağı, hatta çayın da altını yaktım.
Bu da yazıyor.
Dedim ki çayı doldurayım büyük bir bardağa.
Bu da yazıyor.
Belki aşağıda çay yoktur dedim.
Ben de yerim, ben de yerim. Bu da yazıyor.
Çayımı alayım dedim dedim. O arada Emine geldi. Dedi ki hala dedi çay yaptık, kek yaptık gel dedi. Dedim zaten geliyordum.
Herkesin tabağını ayırıyorum. Erdem abi.
Kek yapmışlar, çay yapmışlar, beni de davet etmişler.
Tabak kaydı.
Zaten davete gerek yok.
Anneannem için.
<laughs> Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Ertan için.
Yapma annem.
Ertan.
Ben çayı getireyim.
Emine abla dur.
Çay oldu mu acaba ki? Bardakları getir bakayım hele şimdi.
2, 3, 4 tabak.
Bardakları hazırlayalım sen.
Yok yok biraz.
Çay soğumasın.
Çay, çay.
Eğer da ya da şey değilse.
Ya bırakır mısın?
Altını aç istersen.
Yok yok, kaynıyor kaynıyor.
Kaynıyor mu?
Abi şey bu şeye bak.
Alper'le Aytuğ'un yazlık kışlığını ayırdım.
He.
Bugün çarşıya gittik ya, hiçbir iş yapmadım.
He.
Geldikten sonra yaptım. Bir sürü onu yap, onu yap, onu yap. Çamaşır, bunların formalarını makineye attım. İki makine attım. Birini çıkardım, birini kurutmaya. Onu çıkardım, ötekini kurutmaya.
Hı.
Bunlara yemek hazırla. Yemek, bulaşık. Ay nasıl yoruldum. Tuvalet, banyo.
Ali işte. Ali işte.
Ali gitti işe. He. O gittikten sonra başladım zaten. 3 saat 3'ten sonra başladım işlere. O yüzden
Anneanne, benimki bu tabak olsun.
balkonu kaç günden beri ellemiyordum. Balkonu süpürdüm, sildim,
Anneanne,
He.
merdiveni yıkadım, çiçekleri suladım.
bu benim tabak bu.
Tamam tamam oğlum. Hepini yiyin. Hepini yiyin. Yaptım. Yapınca durun yiyin.
İki kalem, üç kalem varsa bir kalem var.
Abi çok iyi bir şey geldi ya.
Benim de misafirim var ya.
Evet.
Torunum geldi.
<laughs>
Hı.
Abimin kızı geldi. Yeğenim, büyük abimin kızı Nida. Bugün burada babaannesinin yanında kalacak.
Benim misafirim bugün.
Evet, herkes. Ha, oynayacak mı?
Oynuyor. Erdem abi de oynuyor.
Ay bunu gördüm.
Kayganmış orası.
Şimdi bunu şöyle.
Ya. Emine ablaya bakalım gel.
Aile yukarı çıktı değil mi? Dur.
Ben de yoruldum, belim ağrıyor. Yemek yaptım, dolana dolana hamurum çıktı.
Heh. Hmm.
Şu tabakları da getir beri.
Heh. Biz de çarşıda dolandık.
Benimki oydu. Benimki.
Alper'e eşofman aldık.
Benimki o.
Bir de kışlık şey aldık. Okul formasının kışlık olanını aldık. Ondan sonra oradan başka yere git.
Nilay.
Ona git, oraya git, onu yap, bunu yap.
Dörtlü olan.
Vallahi ben de bayağı bir bugün şunların kışlık yazlığını da ayırdım. Yarın da Aylin'inkini, Yakup'unkini işte yavaş yavaş her gün birininkini yaparım.
Bu benim. Tamam yeter. Yeter bana.
Yeter mi? Koyayım mı oğlum?
Koy bir tane de.
Yeter annem yeter. Lazım olursa istersen alırsın zaten kuzum benim.
Koy bir tane daha. Tamam yeter. Çatal.
Hadi yiyin bakayım.
Hı, çatal, limon da mı rendelemişsin içine?
Evet.
Ha, limon da kokusu da geldi.
Gel bakalım.
Tamam mı?
Burada bize bulsan sen yeter zaten. Tamam ablacığım. Bekle çay şeylerini koy.
Şu benim olsun.
Yok, yok.
Babaanne senin şeyin niye böyle akıtıyor?
Çok yok. Çok zor oldu mu öyle oluyor.
Bu kalem nereden çıktı ya bu kalem?
Tükenmez.
Nereden buldun bu kalemleri?
Şurada şeyin arasına, fişin arasına sıkıştırmış anneannem.
Bizim kadar.
Bir annem keki hiç beklemiyor.
Tamam eklerim. Sırf senin için böyle yapacağım.
Çok ağzın içinde olur mu?
Tamam bu yeterli mi sen?
Aa, çay dökülmüş.
Daha az olması lazım.
Tamam tamam koyarsın.
Tamam.
Yok. Ha.
Tamam şunu ayarla.
Yeter.
Ne oldu kızım?
He, ne oldu?
Tamam başka var mı böyle ayarlayacağım hala?
Ne?
Ay, Yakup su çay içecek misin?
Öbür bardaklardan niye
Aa,
İçmiyor.
getirmedin?
buraya gel de söyle.
Alper çay? Çay?
İçerim.
Tamam Alper sıcak içer.
Ha tamam o zaman.
Çok değil. Az şöyle.
Tamam.
Getirmedim. Yakup bence sallama.
İyi mi?
Hı hı.
<laughs> Ne? Ne? Ne opsiyonel.
Nene.
Bu kimin ki? Alper bu senin değil mi? Ha.
Torunlarımı çağırdım.
Hı.
Bak kızıyor burada ya. Sen çay içmiyor musun? İçiyorum. Tamam bu da senin, benim bir
Torunlarımı çağırdım.
Hı.
tane
Gelin.
Alperciğim al paşam.
Kek yaptım. Yiyin diye.
Hı.
Bir tane öteki oğlanın torunu geldi. Burada bir oğlanın biri, bir oğlan bir kız burada.
Ayağım da ya. Bana su.
Ortancılı oğlanı.
He.
Tamam bekle.
Bu da en büyük oğlanı.
Bu da en büyük oğlanın kızı.
Sonra senin de zaten başka.
Benimkiler burada <laughs> müdavimi.
Al yavrum al.
Sen de bir tanesi.
Tamam.
Peçete verir misiniz?
Yiyin hadi.
<laughs>
Ne?
Hayır peçete.
Ha.
Yiyin gari, yiyin ver.
Ne ya? Ne ya? Ne ya?
Hadi bakalım.
Peçete ya.
Al, giydin mi? Peçete mi?
Aha.
Evet.
Hani nerede? Ha burada oğlum peçete.
Ben nasıl uzanayım oraya?
Al bebeğim. Al kuzum.
Su dökülüyor.
Hadi bakayım yiyin. Nilay. Ha?
Şimdi.
Üşüdü ayakların değil mi? Sen giyme çorap.
Ya hayır unuttum.